ENS Yayınları AYT Matematik Destek Defterinden güzel bir fonksiyon sorusu çözeceğiz. Bana gx'i vermiş 3x artı 1, f birleşke gx'i vermiş 9x artı 1, bana fx'in kuralını bul diyor. Diğer videolarda söylediğim gibi her videoda da bunu hatırlatıyorum. Ben şunu gördüğümde şöyle yazmayı seviyorum. Ben bileşkeyi aynı zamanda böyle de yazabilirim. Ben gx'i biliyorum 3x artı 1. O zaman ben burada gx yerine 3x artı 1 yazabilirim. Eşittir 9x artı 1. Şimdi şöyle bir ipucu vereyim ben size. Bana fx'i soruyor. Şurada ne yazarsam ben orası fx olur. Yani şurası x olur. Şu fonksiyonun tersini yazarsan içeride sadece x kalır. Acaba 3x artı 1'in tersine y'ye eşitliyorum. 3x eşittir y eksi 1. X eşittir y eksi 1 bölü 3. Bir de bunun kısa yolu var. Bakın arkadaşlar 3x artı 1 ya. X eksi 1 bölü 3. Nasıl yaptım biliyor musunuz? Şu artıyı eksi yaptım. Bu çarpıyı da aşağı bölü olarak yolladım. Demek ki ben x gördüğüm her yere, daha doğrusu bakın. F'in tersi x demeyelim ona da. Şu ifadenin tersi buymuş. Yani x eksi 1 bölü 3. X de y'nin yerlerini değiştiriyorum. O zaman ben şurada da x gördüğüm yere x eksi 1 bölü 3 yazarsam fx'i elde edeceğim. O zaman fx değerim benim 9 çarpı x eksi 1 bölü 3 artı 1. 3 ile 9 sadeleşti 3. Şu 3'ü de içeri dağıtırsam 3x eksi 3 artı 1'den cevabım 3x eksi 2 olarak bulunur. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.